üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Merhaba komutanım.
Merhaba, burası Türkiye Mersin Hacı Baba. Alaaddin Sarı Beyefendi ile röportaj halindeyiz. Buradan herkese sevgiler, saygılar.
Ben de buradan herkese sevgiler, saygılar diyorum. Yeni bir video çekiyoruz. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar kusura bakmayın. Okul sezonu, okul derken biraz aksamalar yaşadık. Tabii bu bizim elimizde olan bir şey değildi. Burası aşırı kalabalık olduğundan video çekemiyorduk. Öyle mi komutanım?
Öyle öyle kalabalık oluyor. Gelen giden çok.
Evet. Komutanım, okullar açılıyor. Gençlerimize tavsiyeleriniz nelerdir okuyanlar için? Varsa fikirlerini alalım.
Vallahi A Y T, T Y T olayına ağırlık verirlerse seviniriz. Üniversite imtihanlarında e, Y G S olayı da daha sonra Y S G, Y G S sanırım. Ee, H'ye dikkat etsinler. H'de çizgi yuvarlak çizgidir. Geçişlere direkt iniş çıkış sağlı sollu her türlü istikameti takip ederlerse seviniriz. Kuzeybatı bizim ee, daha doğrusu North olarak geçiyor ama Kuzeybatı'ya yöneliktir rektörlerin, doçentlerin. Başka da bir bilgi yığınağı yoktur. Gereksizdir zaten.
Yani öğrencilerimize, gençlerimize tavsiyeleriniz?
Yani T Y T ile A Y T'nin arası çok açıktır aslında. Biz e, çok büyük e, izdüşümlerde bulunduk. Çok büyük ferakatlerde bulunduk. A Y T'yi oraya almak zorundaydık. A Y T'yi de aldık. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Şikesiz A Y T oraya, A Y T dediğim yani konu oraya oturmaz. Tüm dünyada kitapçılarda gezin, dolaşın. Dünyayı karıştırmazsak Türkiye'de, özellikle Mersin'de oturtamazsınız da oturtursunuz. İzin verilir de verilmez. Kitap evinden yasaklama, Genelkurmay Cumhurbaşkanlığı basım evinden yasak çıkartırım, izin vermem. Ama ben izin verdim. Çünkü bu işlerin içerisindeyim. Tüm dünyada içerisinde. Sizlerin birbirinizi tanıdığı kadar ben de sizleri tanırım. Sizler de beni tanırsınız, anımsarsınız. Ama izin verilmez. İzin verildiği kadar anımsayabilirsiniz. Konu ağırlıklı konudur. Yapılacak ee, bir durum yoktur.
Zamanla her şey e, istifade etmesini, istifade edilmesini, e, istifadeden de öte yararlanmasını, yararlandırmasını bildikten sonra bizler e, bu yönde yol açmanıza izin e, verebileceğimiz kanaatindeyiz. Fakat siz eğer ki e, başka iz düşümler, başka yorumlar e, bulunmak e, demeyeyim de şimdi ben böyle konulara pek girmek istemiyorum açıkçası. Ben rektörlerle de oturup, oturup, oturup konuştum. Dediler ki bana olmaz. Böyle bir şey olması imkansız. Ben dedim var. Bu işin e, sırrı iki kere rafine. Olinedir. Olindir. E, bizde var. Siz dedi kimsiniz? Biz dedim Chicago'yuz. Biz dedi New York'uz, biz Londra'yız, biz e, İstanbul'uz, biz İzmir'iz, biz Azerbaycan'ız, biz Avustralya. Beni dedim ilgilendirmiyor. Dedim var diyorsam var. Bu işin içinde ikizler de var. E, Chicago, Chicago'daki Empire da var. Her yerde var. Ay'a çıkan Neil Armstrong'da bile vardır dedim. Ama biz dört kitaba el sürdürtmüyoruz. Ee, şeytan ayetleri, ayetel e, gibi konulara e, ben dedim sevmiyorum böyle konulara girmeyi, çıkmayı. Tüm dünya mafya da olsak, terörle mücadele de olsak, terör de olsak, genelkurmaylık, cumhurbaşkanlığı, basım evleri, e, başbakanlık da olsak, ben dedim izin vermem, müsaade etmem. Bizde mafya var. Sizde var mıydı? Bizde yok muydu? Bizde terör var mıydı? Sizde yok. Ben böyle dedim diyaloglara girmek e, beğenmiyorum böyle konuları. Demek istediğim konu e, benim merciğimi kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Belli zaman imsakiyeden sonra aynı yönde ilerlemeye tahammül, tahammül e, dahilinde, çerçevesinde obje, tanıdım, e, bildim, bilmedim gibi kelimeler kabul etmem. Hazineden istifade ettirttirmem, ettirtirim. Demek istediğim konu şudur ki, aynı yönde ilerleyeceksek buyurun ee, sofrayı beraber kaldıralım. Açıkçası budur. Bizde budur. Ama daha sonra mafya usulüydü. Biz e, çan sesini işte bıçakla verdik. Çanlama oldu. Aradan iki yüz üç yüz yards geçti. Biz beş bin sene geçmiş gibi on ayı, yirmi ayı, otuz ayı tanımayız. Cihangir Göktaş'ı tanımayız dediniz mi? İşin nebzi değişir.
Ben ona göre önlemimi almışımdır. Ben parmağımı şıklatmama gerek yoktur. Bankalar ona göre mücadelesini vermektedir. İmtihanlardan, Atobiyem genel hükümlerden e, İleyce ız biz hissettirmeden E'sini düşeriz. Baştan mı düşüyorum? Sondan mı düşüyorum? E'yi sen yine E'de tab mı arıyorsun? Orası sizi ilgilendiriyor. Ben karışmam. Hangi language'e, dictionary'e nereye başvuruyorsunuz? Milli Eğitim Bakanlığı'nda sizi ilgilendiriyor. Ama o yöne ben o istikamete izin vermem. Hem Greenwich'e çıkacaksın, Greenwich'le hareket edeceksin, ezan sesi dinleyeceksin. Hem North, East, West, South kullanacaksın. Pusula bu günahtır. Hem e, kalkacaksın, Cihangir Göktaş'ı tanırız ama dinlemeyiz, e, umursamayız deyip e, Kuzey Batı kullandıracağım. Ben izin vermem arkadaşım. Ben ne kadar mafya olursan ol, terör, mafya ben tanımıyorum. O şahsiyetleri de bilmiyorum. İş kan dökmeye kadar var. Gelin benim de kanımı dökün. Ne kadar kan dökülecekse vücudumdan dökülsün. Kimler e, kefalet ediyor, vekalet ediyor, gelsinler vasiler de görsünler. Sizden de ne kadar dökülecek dökülecek. Ölüp gidiyorsunuz gidiyorsunuz. Aa, uğurlar olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Veya benim yoluma çıkmayın. Benimle de muhatabiyet kurmayın. Muhatap olmayın böyle konularda. Hem A Y T'dir, hem T Y T'dir, hem Y G S'dir, hem S G'lere falan bu yanlış iz düşün yani.
He dediniz komutanım, he'yi anlayamadım.
Onlar anladın demek. Alfabede A'dan Z'ye bu işi koştururken hepimiz koşturuyoruz, koşturtturuyoruz. Yani at yarışı gibidir. Demek istiyorum ki ee, koşuşturmacadır yani. Para kazanmak dediğin elini kiri tamam sıyırıyorsun, atıyorsun, söğüş yiyorsun, on ayda yüz ayda bir ye afiyet olsun da o söğüşe tahammüden adam öldürme faili, faili meşhur falan yani bu konulara fena bip bap yaptınız, giriyor çıkıyorsunuz oluyor. Ben kimseye rencide edeyim kırayım istemiyorum. Ben herkesi de sicil arşivlerden her yerden tanırım, bilirim. Sizler bilmiyordunuz. Birbirinizi bilmiyordunuz veya biliyordunuz da beni bilmiyordunuz. Tanımış olduk, tanışmış olduk. Yeterli zaten. Fazla bir baba gerek yok. Ama e, demek istediğim konu şudur ki, hazineden büyük istifade etmek isteniliyorsa, benim ses tonumla hareket edilmek isteniliyorsa gerçekten, beni de iş tutarında görmek istiyorsanız iş dünyasında, bir yandan da yönetim olarak görmek istiyorsanız iyice doğru düzgün karar verin. Benim ses tonumundan düşük taban, büyük taban yaptırtırmam.
Ne ezanların ortasına, ne sağına, ne soluna renk iz düşümü bip bap verdirttirmem. Adam gibi uyarıyorum. Ona göre bizim de tetikçilerimiz vardır. Dünyanın beş bir yanından ölmeyi seve seve göze alacak insanlarımız vardır. Aileler vardır. Hakir görmekle değil. Hakir görülmekle de değil. E, hakir e, göstermekle de değil birbirimizi. Ya yolumuza çıkmayın ya yolumuzda ilerlemeye devam ederken e, birbirimize mani olmayalım lütfen. Mani çıkartmayalım.
Bir lider gibi konuştunuz komutanım. Ağzınıza sağlık.
Ya bu böyledir yani. Yapacak hiçbir şey yok. Yarına Allah'ın dediği olur. Bugün on iki sıfır bir yine on iki bir dediğimiz konu on bir elli dokuzdur. Eksik düşüyorsunuz. Ben şikayetsizim. Niye koydurtturayım oraya A Y T'yi veya T Y T'yi? Ama soru bankasıdır. Bankalar, bankalar da benim. Bu menfaatsizliktir. Yani yapabileceğimiz bir şey yoktur. Cumhurbaşkanlıklarına duyurulur. Başbakanlıklara teşekkürlerimizi, tebriklerimizi gönderiyoruz buradan. Present Present Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgiler, saygılar.
Öğrencilerimiz bol bol test çözsünler. Bol bol ders çalışsınlar. Onu demek istediniz komutanım. Test soruları çözsünler.
Test soruları çözümle, çözümlesinler diye bir durum yok. Konu farklı konu.
Anladım.
Biz rektörlerin arasındaki konu.
Anladım.
Üniversite öğrenci tabii derslerine çalışsınlar, dikkat etsinler. Gelecek sağlamdır, güvenilirdir. Adım emin, e, emin adımlarla ilerlemekteyiz. Çok da büyük emin adımlarla ilerliyoruz. Yani endişe edilecek dünyanın hiçbir yerinde hiçbir konu yoktur. Gerisi geri kalan suikasttır. Büyük suikastlardır. Tıbbi durumlara ben lafım yok. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Olur, insanın kolu da çıkar, yerine de oturur. Koldur bu. Mütehassıs e, izin vermiştir falan filan. İstisna kaideyi bozmaz. Yani tavafa girip de kırk trilyon senede bir olacak bir konudur.
Bak
Affedersiniz, o, o kişinin de canı biraz yanacaktır. Yanacak, yanacak.
komutanım, torunum seni görmeye gelmiş.
Ee, nasılsınız?
Aa, kim gelmiş?
İyisiniz?
Mirza gelmiş.
Mirza Bey, nasılsınız?
Mirza nasılsın?
İyiyim.
Komutanımı ne kadar seviyorsun Cihangir'i? Çok mu seviyorsun? Ne kadar seviyorsun? Avucunu aç. Avucunu aç. Büyük yap. Kocaman.
<coughs>
Evet, Cihangir abisini görmeye gelmiş oğlum. Bak yukarıda şeyim var, oyuncağım var. Onu da al. Şu, şu kahverengi var ya, kahverengi. O ayıcığını da ver oğlumun. Al oğlum, bu da senin ayıcığın.
Hadi götür annesine. Biz videomuz.
Aa, Mirza bir tane. Mirza'nın üstüne yok.
Mirza, hadi bay bay de seyircilerimize.
Mirza Bey'i severiz biz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Herkese sevgiler, saygılar buradan. Cihangir Göktaş Kennedy, otuz üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Dünya tıbbına da e, sevgiler, saygılar. Hukuk bürolarına, hukuk, adliye, her tür e, amirallere, paşalara, polislere, garnizonlara, terörle mücadeleye, teröre, mafyaya, herkese sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ederim komutanım bugünkü bilgilerin için.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğine al sağlık, ağzına sağlık. Bir lider gibi konuştun komutanım.
Sizlerin de ağzına sağlık. Vallahi liderlerdeniz. Yapacak bir şey yok.
Liderlerdeniz.
Olsa dükkan sizin. Yani tüm dünya lideriz. Ben de liderlerdenim ama yaşa büyüye saygımızı bildiğimizden geri duruyoruz. Ama yanlışa gidildiği takdir ortaya çıkmak zorundayımdır. Çoluğun çocuğun tüm dünyada ee, bu ermiş türbelere inanırsınız. Ben biliyorum. Kalpten inanıyorum. Yani e, ibadethaneler dediğimiz camidir, kiliselerdir. Ee, say say bitmez. Demek istediğim ibadethanelerin olduğu gibi türbeler de var. Onların yüzü suyu hürmetine dediğimiz konu bizde de bizlerde de dünyanın her yerinde geçerlidir. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Allah'ın nuru eksiniz, e, yüzünüzden, e, üzerinizden eksik olmasın. Buradan sevgiler, saygılar.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun güzel dostlar, güzel arkadaşlar.
Sizler de Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Dostça kalın, hoşça kalın.